Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bugün sizlere Vodafone Yanımda'dan nasıl iki gigabayt internet kazanırız bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Aşağı kısımdan Tobi'nin üzerine basıyoruz. Burada birkaç saniye bekledikten sonra evet, Tobi burada merhaba, ben dijital asistanınız Tobi, bana yapmak istediğiniz işlemi belirtin falan gibisinden bir şey söylüyor ve aşağıda şöyle öneriler veriyor. Burada iki gigabayt kazan diyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, adresini kaydetti, kaydeden tüm herkese iki gigabayt internet veriyor. üç gün geçerli. Ben bunu yapmadım. Yaptığım gibi e, bana iki gigabayt internet verecekmiş. Benim böyle bir şeye ihtiyacım olmadığı için sadece videosunu çekip sizlerle paylaşıyorum. Sizler de bu şekilde yaparak Tobi'den iki gigabayt internet kazanabilirsiniz. Hatta ben deneme amaçlı e, şu an videoyu durdurup e, kendime yapacağım. E, ilk kendimde deneyeceğim. Videoda kanıtlı bir şekilde sizlere de göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben adresimi kaydettim ve bana iki gigabayt internet hediye verdi. Görmüş olduğunuz gibi adresini başarılı bir şekilde e, kaydettin, hediye internetin hattınıza yükledim gibisinden bir mesaj. Bu arada uykuluyum, okuyamıyorum. Kusura bakmayın, tekrardan okuyacağım. Adresini başarılı bir şekilde kaydettim. Hediye internetine, hediye internetinizi hattınıza başarıyla yükledim. İyi günlerde kullanın. Size başka nasıl yardımcı olabilirim gibisinden bir şey soruyor. Az sonra S M S gelir internetimizin geldiğine dair. Ee, sizler de deneyip bu şekilde internet kazanabilirsiniz. Tekrardan kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz bir diğer videoda.